Balyoz davası hakkında çok önemli bir karar alındı bugün fakat haber biraz karışık. Basitçe anlatmaya çalışacağız. Sanıkların yeniden yargılama talebi daha önce reddedilmişti. Ancak bugün İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi daha önce mahkemenin aldığı o kararı kaldırdı. Yeni gelişme Balyoz'da yeniden yargılama bekleyenlerin umutlarını artırdı.
Yeniden yargılamanın yolunu açan karar, balyoz sanıkları Doğan Temel, Recep Rıfkı Durusoy ve Levent Kerim Uçan'ın avukatı Hakan Tunçkol'un itirazı üzerine alındı. 11. Ağır Ceza Mahkemesi bu kararla balyoz davası sanıklarının yeniden yargılanmasına yönelik talebin yolunu açtı. Mahkeme talebi inceleyecek heyeti de belirledi. Peki o heyette kimler var? İstanbul 17. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Gökmen Demircan, İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi Üye Hakimi Nalan Can ve Üye Hakim Abdullah Öztürk yeniden yargılama taleplerini inceleyecek.
Benim kardeşim masum, masum. 16 yıl ceza yedi.
İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararına göre balyoz yargılamasına katılan hakimler Aytekin Özanlı ve Savaş Çelik yeniden yargılama taleplerini inceleyecek heyette olmayacak. Mahkeme kararındaki gerekçede ise yeniden yargılama talebini yargılama sürecine katılan hakimler karara bağlayamaz denildi.
Müvekkilim Çetin Doğan'la ilgili olarak
Balyoz davası hükümlüsü Çetin Doğan'ın avukatı Hüseyin Ersöz de daha önceki yargılama aşamalarında görev almış olan hakimlerin yeniden yargılama taleplerinde görev almaları kanun tarafından yasaklanmıştır. Bu çerçevede daha önce balyoz yargılamasına katılan hakimlerin yeniden yargılama taleplerini incelemelerine itiraz etmiş ve bu itiraz kabul edilmişti.
yapılmış olan yargılamanın adil yargılamadan uzak olduğunu,